Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Hepinize hayırlı sabahlar. Şimdi canlar, aklınızdaki kişilerle alakalı yine bir açılım yapacağız. Ben de seanstan çıktım. Bu ara hep 2 saat uyuyorum ya. Doğru düzgün uyuyamıyorum. Seanslar yoğun olduğu için o yüzden bir de yaz kampanyası var şimdi ilişki şifalarında, hani kampanya yaptım. O yüzden seanslar bayağı bir hayli yorucu geçiyor. Günlük 2 saat uykularla şu an gözlerim içi yana yana bu videoları çekiyorum her gün size. Şimdi aklınızdaki kişilerle sizlere şöyle bir bakalım. Aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor, ne yaşanır, süreç nasıl ilerler? Şöyle hep beraber bakacağız. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Yani bu videoya ne zaman denk gelirseniz enerji o andan itibaren ay hayatınızda geçerli olacak. Kart da kendine attı. Alalım bari aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor diye şöyle. Bakalım aklınızdaki kişiler sizlerle alakalı hangi enerjiler içerisindeler? Ne söyleyecekler? Onların dünyalarına şöyle bir giriş yapalım. Biraz onlar şöyle dile gelsinler. Aklınızdaki kişilerin şöyle sırlarına doğru giriş yapalım. Bakayım hani bugün sizle alakalı ne düşünüyor? Hangi düşünceler içerisinde? Planları, eylemleri ne olacak? Tamam mı, devam mı diyecek? Bakalım. Düşüncelerden konu açıldı. Düşünceler kartıyla verdi zaten. Şöyle akabinde devam bakalım. Yani aklınızdaki kişilerle alakalı ne kadar çok şey bilirseniz o kadar rahat edersiniz. Yani tarot aklınızdaki kişiyle ilişkiniz hakkında böyle çok güzel mesajlar verir. Ama yani tarot da sadece yeterli değil. Yani böyle hani her dakika tarot kanalları izleyerek, sadece tarot bakarak veya tarot seansı alarak sadece onlar da yeterli kalmayabilir. Hani ilişkinizde biraz şifalar gerekiyor arkadaşlar. Yani ilişkinizdeki hani o yapacağınız şifalar sizin ilişkinizde rahatlama sağlayacaktır. Üçüncü kişilerin sizin ilişkinize müdahalesini engelleyecektir. Yani ilişki şifaları yaptırmaya da özen gösterin. Sadece tarot da yetmiyor. Hani diyorsunuz ya aklındaki kişi öyle değil. Neden böyle, hani niye bizde hala bir şey yok, bir ilerleme yok falan. İşte oradan kaynaklı. Yani sürekli tarot da yeterli gelmez. Burada sadece yani aklındaki kişiye nasıl davranman gerektiğini bilirsin. Onun o günkü enerjisini çözersin. Mesela ben günlük açılımlar yapıyorum. Burada günlük hani beni takip ederek aklındaki kişinin o gün nasıl bir enerjiye sahip olduğunu, nasıl bir bakış açısına sahip olduğunu sana çok net bir şekilde anlatırım. Kolektif enerji olmanıza rağmen. Yani bir bilgi bir bilgidir arkadaşlar. Yani hani diyor ya, ilim nerede olursa olsun gidin alın diyor. Ben de yani mesela kendi hayatımda da çok böyle hani öğrenmeye açık bir insanım. Çok aşırı meraklı bir insanım. Her şeyi böyle bilmek istiyorum. Yani bilgi benim için mesela çok önemlidir. Hani sizin mesela aklınızdaki kişiye böyle bir zaafınız var, aşkınız, sevginiz. Benim de böyle ilime, bilime karşı hep böyle kendim geliştirme arzum var. Hep daha ne öğrenebilirim, ne yapabilirim? Yani Hepimizin böyle farklı farklı tabii ki karakteristik özellikleri var. O yüzden hani bildiğim şeyleri sizlerle paylaşmak da güzel oluyor. Çok fazla eğitimler aldığım için yani aldığım her eğitimin mesela seansını veremiyorum maalesef. Sadece hani kendi yaptığım şifa çalışmalarında bunları harmanlayarak kullanıyorum. Hani size o an neye ihtiyacınız varsa onu veriyorum. Şimdi aklınızdaki kişiye şöyle bir giriş yapalım. Aklınızdaki kişi bugün sizlerle alakalı nasıl bir enerji içerisinde? Senden uzaklaşıyorum diye geçmiş kartta verdim. Senden uzaklaşıyorum demiş. Çünkü burada yüzleşmeler var, açıkça konuşmalar var, muhakeme süreçlerinin uzaması var. Yani aklınızdaki kişi sizden bir ara uzaklaşmış. Bu uzaklaştığı enerjide böyle bir sessizlik olmuş aranızda. O böyle bir manevi yönden yükselme yaşamış. Ruhsal yönden bir kendini tatmin etme isteği içerisine girmiş. Hani aslında kendinden emin. Hani tek düze böyle hareket etmemesi gerekiyor sadece. O biraz daha böyle tek düze hareket etmeye çalışıyor ama bunu yapmaması lazım. Hani dedi ya senden uzaklaşıyorum. Dedik hani benden uzaklaştın. Hani siz diyorsunuz hani benden uzaklaştın da bebeğim mutlu musun bari? Değdi mi yani? Ama değmemiş. Niye biliyor musunuz? Çünkü akabinde diyor ki mutsuzluk. Yani mutsuz oldum. Ben diyor sensiz olamam. Sensiz olmaz kartıyla devam veriyor. Ha şöyle bak. Senden uzaklaşmış ama çok mutsuzluklar yaşamış. Şimdi diyor ki sensiz olmaz ama diyor hesap da vermek istemiyorum. Seni kaybetmekten de korkuyorum ama sana da hesap vermem. Yani aklınızdaki kişi didiklenmek istemiyor. Sizi sevebilir, sizi özleyebilir ama sizi sevmesi, özlemesi onun dünyasında size hesap vereceği anlamına gelmiyormuş. Elçiye zeval olmaz. Ben onun düşüncelerini size ileteyim. Siz ona göre ne yapmanız gerektiğini ilişkinizde benden daha iyi bilirsiniz. Çünkü sonuçta bu ilişkiyi siz yaşıyorsunuz, ben değil. Ben gördüğümü anlatmakla yükümlüyüm. Siz hani duyduğunuz şeyleri, benden gördüğünüz, hani farkına vardığınız şeyleri kendi ilişkinize dönüştürmekle yükümlüsünüz. Yani hepimiz burada birbirimize hani alma verme dengemizi koruyoruz. Birbirimize bir şeyler katıyoruz. Ben aklınızdaki kişinin duygu dünyasını size aktarıyorum. Oradan <coughs> sizler de hani bu ilişkimi daha nasıl kaliteli bir hale getirebilirim? Bu ilişkimi daha ne kadar düzeltebilirim? Bunun peşinde olmanız lazım. Hani aklındaki kişi şöyle canımı yaktı, böyle canımı yaktı değil. Olay bu değil arkadaşlar. Bunun için izliyorsanız kesinlikle izlemeyin. Hemen bu saniyeden itibaren benim videolarımı kapatın, hiç dinlemeyin. Yani benim videolarım size yani sizin hayatınızı güzelleştirmek için çektiğim videolar. Benim bu amacım, hani bu açılımları yapmak, birebir özel seansları vermekteki tek amacım sizin ilişkilerinizi daha güzel, daha kullanılır, daha böyle işlenebilir bir hale getirmek. Yani bu ilişkiden sizler daha ne kadar fayda görebilirsiniz? Bunun peşindeyim ben. Size zarar verecek bir şeyi ben size vermem.
Çünkü hani görüyorum, evet etrafta çok kötü insanlar var. Çok kötü niyetli insanlar var. Yani kendinizi o kötü niyetli insanlardan da koruyun arkadaşlar. Suistimale çok açık olduğunuz bir süreçlerdesiniz. Yani bu boşluk, aklınızdaki kişiye olan bu öfkeniz diğer insanlar tarafından sizin hani kullanılmanızı sağlar. Kullanılmanıza yol açar. Kendi elinizle kendinizi kullandırtmayın. Rehberlik aldığınız insanlara dikkat edin. Hayatınızda sizi yönlendiren insanlara dikkat edin. Arkadaş çevrenize dikkat edin. Ha, aklındaki kişi yapamaz ama sen en azından hani zararın neresinden dönersen kendi hayatın için sana kar getirir. Hani burada dinlediğin açılım bana bir kârı yok. Ha şöyle, ben senin gözünü açarım, ben misyonumu yerine getiririm. En azından elçi olduğum için hani üstüme düşeni ben yapar sana veririm. Ama senin burada önemli olan hani benden ne kadar alacağın, benden neyi ne kadar alacağın çok önemli senin dünyanda. Hani aklınızdaki kişilerden de öyle aslında. Hani onun size yaşattığı acılara odaklanmak yerine o acıları değiştirip dönüştürüp basamak yaparak üstüne basıp her seferinde yükselerek zirveye doğru çıkmanız gerekiyor. Yaşadığınız hiçbir acı boş yere değildi arkadaşlar. Hani o bana şöyle yaptı, böyle yaptı, ay şöyle kırdı, böyle kırdı. Kırar. Hepimiz birbirimizi kırıyoruz. İnsan insanın yani aynasıdır. Hepimiz şu hayatta birbirimize bağlıyız görünmez iplerle. Görünmez enerji alanlarında bağlıyız birbirimize. Yani hepimiz birbirimizin, bir diğerimizin hayatını kolaylaştırmak, güzelleştirmek için varız. O yüzden birimiz doktoruz, birimiz mühendisiz, birimiz tabirciyiz. Yani çünkü bizim her şeyi hepimize ihtiyacımız var. Bizim birbirimize ihtiyacımız var. Birlik ve bütünlük, beraberlik içerisinde hareket etmeye ihtiyacımız var. Aklınızdaki kişiler de evet bunca acıyı yaşattı ama hani ona böyle düşman gözüyle bakmaktansa hani bu düşmanlığın içerisinde ben ne öğrenebilirim? Bunca düşmanlığı yaşadım. Aklımdaki kişi de bana yaşattı. Ama bu bana nasıl farkındalıklar kazandırdı? Ben buradan neler kazandım, neler öğrendim? Oturup bunun hesabını, kitabını yapmanız gerekiyor. Hani yoksa vay şöyle kırdı, vay böyle kırdı, vay şurada canımı incitti. Ya birinin gelip o misyonu yerine getirmesi lazımdı. Yani aklındaki kişi olmazdı, bir başka kişi olurdu. Emin ol. Yani aklındaki kişi değil de o süreçte bir başkasını da seçseydin yine aynı döngüyü yaşayacaktın. Yine biri gelip senin canını acıtacaktı. Yine acıtacak insanlara sen şans verecektin, hem de bunu kendi ellerinle yapacaktın. Yani kendi elinizle yaptığınız bu seçimleri bazen bilinçli, bazen bilinç dışı. Yani bu kadar da hani kötülemeyin. Aklınızdaki kişilere hani diyorsunuz ya, hani onlar bu kadar melek mi Cansel Hanım, bu kadar canımızı acıttı. Anlıyorum. Canın ama yandığı yerden kırılır, değişir, dönüşürsün. Kırıldığın yerden hani kırmak değil de kırıldığın yerden böyle hani kanadığın yerden böyle şifalanman gerekiyor. Oradan iyileşmen gerekiyor. Hani vücudunda bir yara varsa sen o yarayı hani daha da kanatmak, kaşımak değil de böyle aklındaki kişiyi yani kızdırmak, saydırmak değil de hani o yarayı ben nasıl iyileştirebilirim? Tamam, aklımdaki kişi geldi, o yarayı bende açtı. Ama peki ben ne yapabilirim? Ben hani kendi içimdeki o yaralarla nasıl yüzleşebilirim? Kendi kendimi nasıl tedavi edebilirim? Bunun peşine düşmeniz lazım arkadaşlar. O yüzden ben o kadar ilişki şifaları yapıyorum.
Ve sizlere de özellikle söylüyorum, ilişki şifalarınızı yaptırın. Sadece aklınızdaki kişi için değil, aklınızdan sonra hani bir sonraki gelecek insanlar için de hayatınızı değiştirin, güzelleştirin, aydınlanmaya doğru ilerleyin, yerinizde saymayın. Yani maddi ve manevi yükselişe geçebilmeniz için bu ilişki şifaları, kendi şifa süreçleriniz çok önemlidir. Yani bilinçlenmeniz gerekiyor, farkındalığınızın artması gerekiyor. Hani yaşadığınız acıya takılıp kendinize kısır döngüler çekmektense hani bu yaşadığım acıdan ben hangi dersleri çıkartabilirim? Ne öğrenmem gerekiyor? Buna hani bu gözle bakarsanız, bu bakış açısıyla bakarsanız, bu pencereden, bu kapıdan giriş yaparsanız hayatınızın çok daha güzelleştiğini, yani hayatınızda çok daha böyle şanslar, fırsatlar getirdiğine bizzat şahit olacaksınız. Hani Cansel Hanım demişti dersiniz, bu da kulağınıza küpe olsun. Yani ben hayatınızda olurum olmam, her şerin bir hayra gebe olduğunu asla ama asla unutmayın. Her şer muhakkak bir hayırla beraber gelir. Yani Kur'an-ı Kerim'de bile der, her zorlukla beraber mutlaka bir kolaylık vardır. Bir zorluk geliyorsa, bir sınav geliyorsa emin olun ödülü de beraberinde gönderilir. Ama iş ki o ödülü alabilmek için o sınavı hani hakkıyla, layıkıyla geçebilmek önemlidir. Aklınızdaki kişiler de hani böyle size bir sınavdı. O sınavı geçince kendinizi kazanacaksınız. O sınavdan geçtikten sonra bırakın aklınızdaki kişinin size hani verdiği can yangınlarını, acıları. Onu bir tarafa koyun böyle, bir bertaraf edin onu böyle. Hani aklınızdaki kişi evet geldi size hani sizin canınızı yaktı, sizi acıttı, incitti, belki dolandırdı, kırdı, aldattı, hileler yaptı. Evet, burada ben de hemfikirim. Yapılmaması gereken şeylerdi ama oldu yani. Şimdi olmuş da ölmüşe çare yok derler. Bunun çaresi nedir? Kendini iyileştirmekten geçer işte. Kendini şifalandırmaktan geçer. Yani muhakkak kendi yaralarınızı sarın. Aklınızdaki kişilerin sizde bıraktığı o yaraları, o derin izleri, hani kendi içinizdeki o kanayan alttan gelen o yaralarla beraber hepsini toplu bir şekilde tedavi edin. Veya bırakın tedavi edecek insanlara kendinizi, onlara teslim edin. Birileri sizin o yaralarınızı değiştirsin, dönüştürsün. Bakın bir sürü güzel meslektaşlarım var. Ben illa gelin benden ilişki şifası alın demiyorum. Binlerce benim gibi böyle meslektaşım var. Hani sizleri iyileştirmek için, insanlığa böyle bir şeyler katmak için. Yani psikoloğundan tutun doktoruna kadar bir sürü meslektaşım var. Yani hepimiz sizin hayatlarınızı güzelleştirmek için varız zaten. Biz bu işleri o yüzden yapıyoruz. Hani burada ben para kazanmışım, kazanmamışım o beni bağlamaz. Ben her türlü her koşulda havada karada zaten paramı kazanırım. Yani oturduğum yerden paramı kazanacak çok güzel fırsatlar yaratırım. Yaratıcı bir insanım. Biz şifacıların da böyle bir özelliği var. Hani 10 parmağında 10 marifet. Nereye gitse taşı sıkar suyunu çıkartır. Yani çok şükür buna ego kibir olsun diye söylemiyorum ama hani ben de bir şifacı olduğum için ve şifacı diğer arkadaşlarımın da ne kadar güzellikler yaratabileceğini, o hani yaratıcı mucizelerine tanık olabileceğini hani bildiğim için Yani ya bana gelin ya onlara gidin. Yani birinden birine hani seçin hayatınızda. Biri gelsin artık şu yaralarınızı sarsın, iyileştirsin. Bakın aklınızdaki kişi çünkü dengesiz. Hani siz dengede olursanız o bu kadar dengesizlik yapamaz. Her şey hani dengeyle var olur bu sistemde. Yani herkes aynı frekanstan insanları böyle kendine çeker. Aklınızdaki kişiye bakıyoruz düşük frekansta. Bu demektir ki o sizin aynanız. Yani sizde bir düşük frekanslılık var. Yani hayatınızda bir şeyler ters gidiyor. Hayatınızda bir şeyler olması gerektiği gibi değil. Yani bir şeyler böyle ters, bir şeyler böyle zıt. İşte o zıtlıkta hani neler çıkartabilirim? O zıtlığı ne kadar güzelleştirebilirim? Oradan nasıl mucizeler çıkartabilirim? Bunun peşinde olmanız gerekiyor. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki bak senden uzaklaşıyorum. Bir bakıyorsun senden uzaklaşıyorum diyor. Bir bakmışsın diyor ben mutsuzum diyor. Bir bakmışsın sensiz olmaz diyor. Bir bakmışsın hesap vermek istemiyorum diyor. Bir bakıyorsun seni kaybetmekten korkuyorum. Al bir de buradan yak. Hani diyor ya şarkıda, al bir de buradan yak sadrazamım diyor. O hesap yani. Al bir de buradan yak işte. Yani şimdi buna güler misin, ağlar mısın? Bir tarafı diyor senden uzaklaşıyorum, bir tarafı diyor mutsuzum, bir tarafı diyor sensiz olmaz, bir tarafı diyor seni kaybetmekten korkuyorum, bir tarafı diyor hesap vermek istemiyorum. Bu ne yaman çelişki. Yani anı anına uymuyor. Çok dengesizlik var burada. İşte burada dengesiz bir enerji var. Bu dengesizlik de demek ki hani size burada vermek istediği bir mesaj var. Diyorum ya, her şerrin hani vermek istediği bir hayır var. Buradaki şer, aklınızdaki kişinin bu kadar zıt olması demektir ki sizlerin de hani içinizde bazı eksiklikler, dengesizlikler var. Oraları iyileştirin, oraları şifalandırın. Sistem bunu size gösteriyor. Şimdi Allah'ın sopası yok ki kafana bir tane vursun, indirsin, anlasın. Öyle bir şey yok. Yani Yaradan Allah'a şükür çok, hani binlerce şükürler olsun Rabbime. Çok merhametli, çok bağışlayıcı. Hani senin bu aklındaki şarlatanı bile, aklındaki kişi diyorsun şöyle kötü böyle kötü ya, onu bile bağışlayabilecek kadar affedici bir yaradanımız var. Ona sığının. Her daim yaradana sığının. Allah'ım diyeyim, ben bu hayrı yaşıyorum ama hani benim burada neyi görmemi istiyorsun? Hangi perdelerimin açılması için ben bu sınavı yaşıyorum? Allah'a yani sürekli dua edin. Hani böyle zikir şu bu falan değil. Canı gönülden sizin yapacağınız dualarınız olsun. Hani sabaha kadar namaz kılmak değil, sabaha kadar dua okumak, sabaha kadar zikir çekmek değil. Orada kendi kendini tüketirsin. Yani bir şeyin fazlası zarardır. Hani yap yine de ama dengede yap. Hani mesela 5 vakit namazını kıl. Hani orada dualarını oku. Hani belirli günlerde, özel günlerde işte böyle hani Miraç kandili olur, kandillerde falan zikirlerini çek, dualarını oku, tesbihatlarını yap. Onlar apayrı bir şey. Ama bazı şeyi hani fazladan aşırı aşırı yaparsan bu defa dinden imandan çıkarsın. Sonra dersin Allah'ım niye sen onca okuduğum duaya karşılık bana bir şeyler vermiyorsun? Allah'tan uzaklaşmanızı istemiyorum. Yapın ama her şey vaktince, zamanınca, dengesince güzel. Bakın kandiller mesela böyle hani sınırsız dua etmek için, sınırsız tövbe etmek için çok güzel zamanlar. O zamanları mesela gözlemleyin. O anları bekleyin. Hani o anlar gelince hani yapacağınız o canı gönülden uzun uzun dualarınızı o güne saklayın. Ama şimdiki günde Hani neler yapabilirsiniz? O gün ne gerekiyorsa o kadarlığını hani yapın. Fazladan fazladan bir şeyleri yapıp da kendi kendinizi tüketmeyin. Bak hep buradan kaybettiniz çünkü hep fazladan yani size hani sizden istenmeyen şeyleri hep verdiniz. Fazla fazla yaptınız, fazla fazla verdiniz. Her şeyin de fazlası zarar. Her şeyin. İyiliğin fazlası zarar, kötülüğün fazlası zarar. Yani yanlış inançların peşinden koşmaktansa hani bir şeyi böyle mantıkla yapın. Hani gören gözlerle, idrak eden beyinlerle yapın. Yani şimdi aklındaki kişi bak diyor ki hani bu kadar dengesiz. Kartın devamına bakıyoruz şöyle. Tamam, bir dengesizlik var. Burada hemfikiriz. Yani ben de hemfikirim, siz de hemfikirsiniz. Aklınızdaki kişi böyle bir öyle bir böyle yanar döner. Ama burada da işte şu anda hani mutsuzluğun içerisinde kıvranıyor. Hani zamanında böyle bir yakın bir dönemde sizden bir uzaklaşmış ya. Aranıza böyle bir mesafe, bir uzaklık, bir soğukluk falan girmiş. Ama şimdi bu tekrardan diyor ki bak bugünkü enerji, bak dün diyor ki hani senden uzaklaşıyorum. Ha bugünkü enerjiye bakıyoruz, ben mutsuzum diyor. Mutsuz. Niye mutsuz? Çünkü böyle bu olan biteni kendisi de çok fazla düşünüyor. Düşünüyor, düşünüyor ama hani diyorum ya her şeyin fazlası zarar. Hani derler düşün düşün nokta noktadır işin. O hesaba dönmüş. Çünkü durum değerlendirmesi yapıyor, düşüncelerde kayboluyor. Bu defa hani düşünmesi gereken yerde düşünmüyor. Düşünmemesi gereken yerde de böyle düşünmeye çalışıyor. Bu da işte aynı siz gibi ha. Aynı sizin yani diğer ruh eşiniz zaten. Yani bak bu konuyu o kadar düşünüyor, o kadar düşünüyor ki kendi düşüncelerine çok fazla düşündüğü için bu defa kendi düşüncelerinde boğulma yaşıyor. Kendi düşüncelerinde kayboluyor. Kendini kaybeden, kendini bulamayan sizi nasıl bulacak? İşte onun kendini bulabilmesi için, onun bir dengeye gelebilmesi için öncelikle sizin bir dengede olmanız önemli. Yani ruhsal ve hani fiziksel olarak, maddesel olarak bir denge halinde sizin olmanız gerekiyor ki size gelenler de bir o kadar dengeli gelsin. Hani bu arkadaşınız olur, aileniz olur, eşiniz, kocanız olur, yani sevgiliniz olur, aklınızdaki kişi olur. Sizde bir dengesizlik varsa insanlar bunu size aynalar. Yani sizde olanı çekersiniz. Sizde olmayan hiçbir şeyi yaşamazsınız. Hiçbir şeyi çekmezsiniz. Hani kandırılıyorsanız sizde bir şeylik vardır. Sizden kaynaklıdır. Aldatılıyorsanız sizde bir hani kendi kendinizi aldattığınız durumlar vardır. Oradan ötürü yaşıyorsunuz. Yani her şeyin psikolojide bir açıklaması var. Ama şimdi burada gereksiz detaylarda sizi boğmak istemiyorum. Diyorum ya ben çok fazla eğitimler aldım. Aldığım her eğitimi burada size anlatmaya kalksam o hani böyle neyin neden böyle olduğunu size aktarmaya kalksam yani bu videolar böyle sabahlara kadar sürer. O yüzden çok fazla uzatmak, detaylarda da sizi boğmak istemiyorum. Sadece hani o an neye ihtiyacınız varsa o kadarını size vermeye çalışıyorum her zaman olduğu gibi. Şimdi aklınızdaki kişi hani dün dedi senden uzaklaşıyorum, bugün diyor sen hani sensiz mutsuzum. Düşünüyor düşünüyor diyor ne seninle ne sensiz ama sensiz kaldım şimdi diyor. Sensiz kaldıkça ben daha da çok çuvallamaya başladım. Daha da çok diyor aklımı yitirmeye başladım. Kendi düşüncelerimde kayboldum. Kendimi de kaybettim, bulamıyorum. Ben kimim, neyim, ne istiyorum, nereden geldim, nereye gidiyorum, gözümün önünü görmüyorum. Kör gibiyim diyor.
Sensiz olmaz diyor. O yüzden aklınızdaki kişi yani akabinde bu mutsuzluk, bak diyorum ya her şey bir hayra gebe. Bırakın mutsuz olsun. İyi olmuş. Hak etmiş. Niye derseniz? Çünkü burada bu mutsuzluğu kendi seçti. Kendi seçimiydi. Kendi yarattı. Bu mutsuzluk da ona ama yani bu şer ona da hayırla geliyor. Ne yapacak bu mutsuzluğun ortasında? En sonunda bir seçim yapmak zorunda kalacak. Taşınmak zorunda kalacak. Seyahat etmek zorunda kalacak. İş kariyer hedeflerinde yükselme yaşamak zorunda kalacak. Biraz hedefler koymayı öğrenecek kendine. Hani armut piş ağzıma düş değil de hani ben ne yapabilirim? Nasıl kendimi yükseltebilirim? Aşkta, işte, hayatta kendime nasıl çeki düzen verebilirimin peşine düşmeye başlayacak. İşte bu noktada aklınızdaki kişi şuna dank edecek. Diyecek ben şimdiye kadar haksız kazançlar elde ettim. Aldattım, böyle hileler yaptım. Hani artık ama diyor şu saatten sonra mücadeleye dürüstlükle devam etmem lazım. Ben diyor şimdi bu zamana kadar hep mücadele ettim ama hilebazlıkla, hilekarlıkla, yani ikiyüzlülükle diyor mücadele ettim. Artık diyor mücadelemi dürüstlükle devam ettirmek zorundayım. Buna uyanacak. Bunun uyanışını yaşayacak aklınızdaki kişi. Bırakın yaşasın. Yani hani diyor çekil aradan aksın yaradan. Siz bir aradan bir çekilin. Yapmanız gerekeni yapın. Mesela ilişki şifalarınızı gelin benden yapın. Yani bu seansları yapalım. Sonra geriye çekilin, gözlemleyin. O süreçte de bırakın aklınızdaki kişi hani mücadelesine artık dürüstlükle devam etmesi gerektiğini bir anlasın. Bir dank etsin yani bir jeton düşsün orada. Çünkü şimdiye kadar mücadele ediyor sizin için ama hep hilebazlık yolundan giderek. Hep böyle hani zoru seçerek, dolambaçlı yolları seçerek. Bir kere de hani adam gibi adam olmuyor, kadın gibi kadın olmuyor. Ama hayatında ilk kez ömrü hayatında diyor ki bak ben mutsuzum. Sensiz de yapamıyorum. Ne seninle ne sensiz her şeyi yani beceremedim. Bir çuval inciri berbat ettim. Hani ben sana dedim senden uzaklaşıyorum ama diyor. Yani dilimle söylemişim ama kalbim, ruhum senden uzaklaşmıyor. Senden kopamıyorum. Sana diyor hani öyle bir bağım var ki o kadar muazzam bir bağ ki ya diyor. Yani ben bile kendime hayret içerisindeyim. Kendi kendimi düşünmekten kaybettim ya. Benim gibi diyor mantıklı bir insan, benim gibi akıllı, zeki, kurnaz, hilebaz bir adam veya hilebaz bir kadın. Şu anda diyor kendi şeytanlıklarımda boğulmakla meşgulüm. Sensizlikle boğulmakla meşgulüm. Sensizlik bana yaramıyor kızım diyor. Veya oğlum diyor sensizlik bana yaramıyor. Ben sensiz yapamıyorum. Ben sensiz nefes alamıyorum. Sensiz olmaz dedi. Bak merkez kart da diyor ki sensiz olmaz. Ben sensiz bir hiçim demek istiyor. Anlatabiliyor muyum? Mesaj çok net. Anlamak isteyene. Şimdi diyorsunuz hani bazen evet benim üslubum sert gelebilir size. Ama birinin de yani sizi artık hani silkeleyip kendine getirmesi lazım. Yani diğer tarot kanallarında kusura bakmayın ama sizleri uyutuyorlar. Ben mesela burada amacım sizleri uyutmak değil, yalan yanlış bilgi vermek değil. Mesela burada hani insanlığa ne katkım olabilir? Sizlere ne kadar katkım olabilir? Ne kadar faydam olabilir? Bunun peşindeyim.
O yüzden mesela hani burada yaptığım açılımlar kolektife hizmet ettiği için, bütüne hizmet ettiği için yani bunun hani zaten mükafatı da bana maddi manevi kat be kat veriliyor. Yani şükürler olsun sırtım yere gelmiyor. Ne maddi ne maddi ne manevi. O yüzden hani benim hayatım bu kadar kolayken, güzelken, istediğim her şeye sahipken istiyorum ki sizlerin de hayatı güzelleşsin. Sizler de artık ilerleyin. Sizler de artık bu kısır döngülerde boğulmaktan çıkın, bir uzaklaşın ya. Bir oh be deyin, bir nefes alın. Bir yani oh be dünya varmış deyin yani. Kainatın, hayatın güzellikleriyle artık sizler de karşılaşın. Bu çok güzel bir şeydir. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki pişmanım. Yani dün dedi senden uzaklaşıyorum, bugün de diyor mutsuzum, pişmanım. Hata yaptım diyor. Hata yaptım, beni affet diyor. Yani çok pişmanlıklar yaşıyor. Gözü yaşlı bugün. Hani bu ayrılık ona çok koymuş. Çünkü diyor ki yani hayatımda diyor çok sevdiğim birini kaybettim. O da sendin, seni kaybettim diyor. Hatalarının yol açtığı maddi manevi kayıplarla yüzleşmekle meşgul. Hani niye dedi bu kadar ben düşüncelerde boğuluyorum bugün? Sensiz olmaz dedi. Çünkü görüyor. Maddi, manevi siz onun bolluğusunuz, bereketisiniz. Siz olmayınca aklınızdaki kişi de kendi olamıyor. Kendiyle bir ve bütün olamıyor. Kendi düşüncelerinde kendi bataklığına saplanıp kalıyor. Çırpındıkça daha da çok o bataklığın içerisinde kendini hani gömülürken buluyor. O yüzden sizler aklınızdaki kişi için çok önemlisiniz. Buna dikkat edin. Şimdi aklınızdaki kişi şöyle devam baktığında şunu söylüyor. Senin haberini alıyorum ki ben diyor. Seni gizli gizli izliyorum. Seni stalklıyorum. Yani sizi böyle takip etme durumu var. Ya bazısı açıktan, bazısı gizli gizli. Yani bu insanın gözü sizin üstünüzde. Sizden haberler alıyor. Sizi takip ediyor bir yerlerde. Birilerinden takip ettiriyor. Haberler almaya çalışıyor. Çünkü diyor ki seni kaybetmekten korkuyorum. Sen benim için kıymetlisin diyor. Dur ama şuradan da bir söz çekeyim bakayım sizler için ne söyleyecek. Çok merak ettim. Hani size bir söz söylemek istese ne söyler? Bir aşka gelsin şöyle ya, değil mi? Şöyle bir güzel, hani ondan güzel şeyler de duymaya ihtiyacımız var. Hep o mu egolarını tatmin edecek? Biraz da biz egolarımızı tatmin edelim. <laughs> Bakayım aklınızdaki kişiler sizlerle alakalı ne söyleyecek? Kolektifin aklındaki kişisi. Beni dinleyen tarafa ne söylemek istersen? Tek bir cümle söylemek istesen bu cümlen şu anda ne olurdu? Çok merak ettim. İçimden şeytan dürtüyor beni arada böyle. Dürttü gene benimkiler. <laughs> Bak ne güzel diyor. Bana sarıl ve kalbin kalbime hoş geldin desin. Ay çok güzel. <laughs> Bayılıyorum böyle romantizme. Yani aşk kadını değilim ama romantizmi seviyorum. Şimdi burada diyor ki bana sarıl ve kalbin kalbime hoş geldin desin.
Hoş geldin aklımızdaki kişi hayatımıza. <laughs> Biz de öyle diyelim yani. Sevgili aldık, kabul ettik. Sen gel yeter ki. Hoş da gel, güzel de gel. Tam istediğim gibi gel yani. Değil mi? <laughs> Ay çok iyi değil mi? Ya diyorum ya şeytan bir dürttü beni böyle. Bak ne güzel ama geldi. Ay çok güzel ya. Bak doyamadım bu enerjiye. O kadar muazzam ki. Diyor bana sarıl ve kalbin kalbime hoş geldin desin. Vay be, aşka gelmiş ha. Diyor bana sarıl ve kalbin kalbime hoş geldin desin. İyi, hoş geldin bakalım. Sefalar getirdin. Güzelliklerle gel. Dürüstlüklerle gel. Artık yani hataların yol açtığı kayıpları telafi ederek gel, değil mi? Yani aklınızdaki kişi ez cümle diyor ki bak vicdanımın rahatlığı diyor benim için çok önemli. Benim vicdanım rahat değil. Şimdi diyor ben seninle geçirdiğim geçmişi özlüyorum. Dedi ya bunca hani bu kadar düşüncelerde kayboluyorum. Niye bu kadar düşünceler içerisinde kayboluyorum? Çünkü seni çok özledim diyor. Seni özlüyorum diyor. Hani çocukken yaşanan bir olay aklına gelmiş olabilir. Çocukluk anılarınız depreşmiş olabilir veya çocuklu yıllarda belki hani çoğunuz tanışmış olabilirsiniz. Hani veya birbirinize böyle hani içinizdeki o çocuğu keşfettirmiş olabilirsiniz. Ya aklınızdaki kişi diyor ki sen benim çocukluğumsun, sen benim saflığımsın, sen benim masumiyetimsin. Ez cümle bunu demek istiyor aslında da. Çok uzatıyor biliyorum. Yani ben böyle az öz konuşmayı severim ama bazen bu aklınızdaki kişinin enerji alanına girince böyle lafı uzattıkça uzatasım geliyor. Böyle anlattıkça anlatasım geliyor. Şişmiş şişmiş ya. Şimdi ben de hani şaman olduğum için, güzel temiz enerjilerle çalıştığım için onun hani içine attığı tüm duyguları ortaya çıkarmakla yükümlüyüm. Onun enerji alanına değdiğim an artık orada sıkışan enerji bir patlamaya başlıyor. Bir dile geliyor sizinki. Yani hiç konuşmayacağı kadar, hiç konuşmak istemediği kadar bir anda kendini konuşurken buluyor. Bazen bana danışanlarım diyor. Ben diyor normal hayatta bu kadar kendimi anlatmam, konuşmam. Ama diyor seni görünce çenem düşüyor falan diyor böyle. Hani birbirimize iyi geldiğimiz için işte enerjimiz, hani ruhlarımız biliyor. Hani bizden kötülük gelmez birbirimize. Çünkü hepimiz bir ruh ailesiyiz, bir ruhtaşız yani. Şimdi burada da aklınızdaki kişi en son sözü çok güzel söyledi. Seni kaybetmekten korkuyorum. Bana sarıl ve dedi kalbin kalbime hoş geldin desin. Yani bu da şu demektir. Sizinkiler geliyor. Gelince de bir hoş geldinizi alırlar artık. <laughs> Çok iyi değil mi? Ay çok cilveli ya. Güzel böyle cilveli cilveli geliyor. Neyse arkadaşlar çok fazla uzatmayalım. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Kendinize çok ama çok güzel bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.